Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e, birinci videomda sizlere üç çarpı üç küpü nasıl çözebileceğinizi öğretmiştim. Şimdi ise iki çarpı iki küpü nasıl çözebileceğinizi öğreteceğim. Şimdi bunu kafanıza göre karıştırın arkadaşlar. Bu hiç fark etmiyor yine tabii ki de. Yani şu şekil karıştırabilirsiniz. Şöyle. Şimdi mesela karıştırdım. Şimdi ben yine beyazdan başlayacağım. Siz herhangi bir renkten başlayabilirsiniz. Beyazdan başlıyorum ben. Beyazı altta tutuyorum. Şimdi bu beyaz altta. Bakın şimdi burada turuncu renk var ya. İçinde hem beyaz hem turuncu olan bir parça bulmam lazım. Bak hem beyaz hem de turuncu var burada. Şimdi bu parça demek ki yani hem beyaz hem beyaz hem turuncu ve hem beyaz hem turuncu buraya oturacak. Bunun yanına oturacak. Buraya oturacaksa bunu, bunu bunun üstüne getiriyoruz. Yani içinde beyaz ve turuncu olan parçayı oturacağı yerin üstüne getiriyoruz ve şu algoritmayı yapıyoruz. Sağ yukarı, üst, üst sola, sağ aşağı, üst sağ. Oturdu tek seferde bakın. Ve şuralarda oldu. Şimdi burayı yapalım. Burada da yeşil. İçinde yeşil olan bir beyaz parça bulacağız. Bakın. Yeşil de var. Şimdi bu da buraya oturacak. Şimdi bunun üstüne getirdim. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yaptım ve oturdu. Son parça da buraya oturacak. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yaptım, oturmadı. Bir daha yapıyorum. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yaptım. Yine oturmadı. Bir daha yapıyorum. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yaptım. Yine oturmadı. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yaptım. Yine oturmadı. Sağ yukarı, üst sağ, sola, sağ yukarı, üst sağ yaptım ve oturdu bakın. Burası tamamlandı. Buralar da tamamlandı aynı şekilde. Şimdi burada yani iki tane parça olabilir. Herhangi bir parça olabilir. İki tane ise bu şekilde tutacaksınız. Şöyle kendinize bakacak şekilde iki tanesi. Yani size göre şu şekilde ama bana göre bu şekilde. Yani eğer böyle değilse yan yana istediğiniz gibi tutun. Ama böyle yan yana geldiğinde istediğiniz gibi tuttuktan sonra böyle yan yana geldiğinde yine böyle tutun. Böyle tuttuktan sonra şu algoritmayı yapıyorsunuz. Kendimize bakan tarafı, bize doğru bakan tarafı yani burayı saat yönünde çeviriyoruz. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yapıyorum. Ve saat yönünü çevirdiğim kısmı geri getiriyorum. Bak bu çok önemli. Bunu geri getirmezsem bozulur küp. Şimdi burada bir tane kaldı. Siz e, bu her seferinde illaki bir kere de olacak bir şey değil. Siz bunu böyle bir tane kalana kadar yapın.
E şimdi bu bir tane kalanı sağ üst köşede tutacağız. Ve şu algoritmayı yapacağız yine aynısı. Saat yönünde çevirdim bana bakan tarafım. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yaptım ve saat yönünde geri indirdim. Bakın şöyle bir şey oluşması lazım. Burada iki tane, burada iki tane sarının olması lazım. Böyleyken de alttaki iki tane sarıyı bu tarafta. Şöyle yani. Üstteki iki sarıyı da bu tarafta tutuyorum ve şu algoritmayı yapıyorum yine. Saat yönünde çevirdim. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ yaptım ve geri saat yönünde indirdim. Burası da oldu, burası da oldu. Şimdi buraları, buraları bozmadan nasıl mı yapacağız? Şöyle olan bir parça varsa, yani bu da ikilenmiş, bu da ikilenmiş. Bunu bu tarafınıza tutuyorsunuz. Bu tarafta. Şimdi bir dakika, benim bunu bir ayarlamam lazım. Şimdi arkadaşlar, e, böyleyken bu tarafta tutuyorsunuz, tamam. Ama mesela hiç böyle bir parça yoksa, hepsi böyle şöyle şöyleyse, o zaman istediğiniz gibi tutabilirsiniz ve benim şu an gösterdiğim algoritmanın aynısını yapacaksınız. Bu, ama bu birazcık uzun bir algoritma. Şimdi gösteriyorum. Ben de bu olduğu için bu tarafında tutuyorum. Siz de yoksa istediğiniz gibi tutabilirsiniz. Ama bu algoritmayı bir kere yaptıktan sonra bu şekil oluşacak. Yani aynısı değil de böyle bir şekil oluşacak. Siz bunu yine solunuzda tutun, tamam mı? Şimdi ben bunu solumda tuttum. Başlıyorum algoritmaya. Sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sağ aşağı, saat yönünde çevirdim bana bakan tarafım. Sağ iki kez yukarı, üst sola, sağ, sağ pardon, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı. Bana kendime doğru bakan tarafı saat yönünde çevirmişim. Şimdi saat yönünün tersinde çevirdim. Ve üstte bu şekilde çevirdim. Ve küpümüz çözüldü arkadaşlar. Ben şeylerin yanına, e, şey yaptığım yerlerin yanına, algoritmaları söylediğim yerlerin yanına algoritmaları yazacağım. Oradan da durdurup bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.